Hepinize merhaba. Pardon, yanlış başladım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Habil. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Git dedim sana ya. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki benim Halil diye bir arkadaşım var. Onunla bayağı TikTok çektik. O TikTok'lara bakacağız ve onun TikTok'larına bakacağız. Efsane olacağını düşünüyorum. Buradan ona selamlar. Şu aşağılardan başlayalım. Şuraları hiç sevmedim ya. Şu şey atmış. Çıkar mısın? Şuradan başlayalım arkadaşlar. Ay. <laughs> Almaya geleceğiz vallahi. Ben alırım. Kızınız var bizim onunla gözümüz var. Daha nazımız var. Aha. He, ne oluyor? Aa, hayallerim gibi. Yıkıldılar. Pek kaliteli değil bu videolar ama ilerkiler efsane. Boş ver geç.
Annemin ismi Hatice, Netice değil Hatice. Ben bağırırken diyorum kız Hatice.
Oha!
Annemin ismi Hatice, Netice değil Hatice.
Çok iyi. Dur bakayım.
Ben bağırırken diyorum kız Hatice. Annemin ismi Hatice.
<laughs> Düzenlemiş.
Savaş mı istiyorsunuz?
Wow.
Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz
Hepiniz ben tekim.
Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika, kafamda kentsel dönüşümler. İçimde bir yerde bir gülüşünden.
Kolu kırıldıydı orada ya. Kolu mu? Ya incinmişti.
The beat, to the beat, bang.
Ne yapıyorsun?
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, indik motora.
Beyefendi, bir gözünüz daha olsa nerenizde olsun istersiniz?
He.
Arkamda olsun isterdim. Neden? Yüzüme gülüp arkamdan bıçaklayanların kim olduğunu görmek isterdim çünkü.
<laughs> Arkasına gözlük taktı.
Beyefendi.
The beat, to the beat.
Ay yok.
Beyefendi.
Okullar kapanınca öğrenciler, öğretmenler,
Oh. <laughs>
veliler. Okullar kapanınca öğrenciler.
Çok iyi lan.
Kimse yüzünü görmez değil mi? Yok abi. Taktım maskeyi, bindim motora, benzin bitti.
<laughs> Benzin bitti. <laughs> Manyak ya.
Acı acı acı.
Beyefendi daha dokunmadım bile.
Tamam hocam. Aa, acı acı acı.
Yine elimde.
Ya hocam ne olur yapmadan önce haber verin. Kendimi hazırlamak istiyorum ben.
Peki. Derin nefes alın.
Allah Allah! Ah! Acı acı acı. Özlemek mi daha zor yoksa beklemek mi?
Hangisi bilmiyorum ama nefes bile aldırmıyor.
Özlemek daha zor.
Size bir şey söyleyeyim.
Ben yoruldum.
Bir de şunu söyleyeyim.
Ben yoruldum. Hiç sevmiyorum o YouTuber'ı. Ben yoruldum.
Yine söylüyorum.
Ben yoruldum.
Ben yoruldum.
Ben yoruldum.
Size bir şey söyleyeyim.
O şarkıyı birazdan açarım.
Bakalım bizi kime benzetecek?
Bakalım. Sarp Yılmaz.
Bakayım. <laughs> Bugün de güzeliz. Bakalım.
Bunu buradan yap. İşte o. Şurası benim, şurası da hayaller arkadaşlar. Ay. Ay tipe bak. Nasıl gözüküyor? Ay halle bak.
Korku filmi izlemeden önce. Korku filmi neymiş? Dabbeymiş neymiş? Bizim hayatımız korku olmuş oğlum. Korku filmi izledikten sonra.
Sonra.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kız. O neydi kız?
Korku filmi izleme. Korku filmi izlemeden önce.
Dur bunu geç.
Alo kanka, akşam halı saha maça geliyorsun değil mi?
Ay perlik.
Diyorum öf öf, sen gel diyorsun.
Ya salak mısın oğlum? O zaman bir tane adam bul ya.
Bulamam diyorum öf öf.
Evet.
Alo.
Aynen biz de böyle.
Ya Mustafa benim bu şarjı alet.
Ah.
Kanka düştün mü lan? Yok düşmedim. Yer çekimini deniyorum çalışıyor mu diye. Senin kafana sıçayım, tut elimi ya. La oğlum ben de düştün zannettim ya.
<laughs> Harbi çok iyi ya.
Ya Mustafa benim bu
Bak bu da var.
Ya Mustafa benim bu şarjı alet. Kanka düştün mü lan? Yok düşmedim. Yer çekimini deniyorum çalışıyor mu diye. Senin kafana sıçayım, tut elimi ya. La oğlum ben de düştün zannettim ya. Ya Mustafa.
Siz yapıyorsunuz Görünürde bir Biz yapınca insanlar şok.
TikTok. Yok yok.
Taklidimizi yapanlar
Çok. Ben bunu kaydedeyim ya.
Siz yapıyorsunuz TikTok. Görünürde bir bok yok.
Yok.
Biz yapınca insanlar şok. Taklidimizi
İzimizi eden çok. Dur ne oluyor? Aynı gün çekmiş. Galiba. Ne oluyor? <laughs>
Çocukken sana hep ne söylerdim?
Seni doğuracağıma taş doğraydım derdin.
O değil, öbürü.
Kalk koltuklardan minderleri yeni düzelttim derdin.
O da değil, diğeri.
Kimi kınadıysam başıma geldi derdin. Kalk ders çalış derdin. El alemin çocukları yüksek not alıyor, sen niye alamıyorsun? Geri zekalı mısın derdin. At derdim, mikrop derdin. Senden bir halt olmaz hayvanın oğlu derdin.
Tamam tamam, kes artık. Hiç mi güzel bir şey söylememişim ben sana?
Dolapta peynir vardı.
Ben onu yedim kanka.
Salça vardı.
Ben onu yedim kanka.
He.
Annemin gönderdiği dolmalar vardı.
Ben onu yedim kanka.
He yedin.
Buzlukta mantı vardı.
Ben onu yedim kanka.
Oha.
Bizim sınıfta Aslı var ya.
Ben onu...
Ne diyorsun oğlum?
Dur.
Dolapta peynir vardı.
Ben onu yedim kanka.
Oha.
Salça vardı.
Ben onu yedim kanka.
Ben daha dinlemedim ha bunu.
Annemin gönderdiği dolmalar vardı.
Ben onu yedim kanka.
Pardon.
Önemli değil.
Sizce gençlik nereye gidiyor?
Gençlik nereye gitsin, binmiş bir alamete, gidiyor kıyamete.
Sizce çare nedir?
Çare gelmez.
Ağlamaktan.
Pardon.
Önemli değil.
Sizce gençlik nereye
Bugün moralim bozuk arkadaşlar. Sabahtan beri benim biri sabotaj ediyor. Şekil şekil. Bum. Dur. Fren tutmadı.
Elbisen var karadan, yaratmış seni yaradan. Ben sana geleceğim de korona çekilmiyor aradan. Aa, çekil korona. Elbisen var.
Ay boş ver.
Oğlum bak kıza WhatsApp'tan sesli mesaj yollayacağım.
Aa ben bunu biliyorum bak.
Tamam yolla vallahi bir şey demeyeceğim.
Bak çok iyi. Bak demin.
Ben de arkadaşlar Starbucks'ta falan takılıyorum ya. Yalan kız yalan, evde Mustafa da aynı osturdu hatta osturdu.
Lan kız yani. Ben yani osturdu osturdu. Selam aleyküm. Ben bunu istemem.
Aleyküm selam.
Selam.
Arkadaşlar bugün yeni televizyon çaldım.
Wow.
Jelatini söküyorum gördüğünüz gibi sıfır çaldım. Daha bak.
Wow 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 wow. Ben bunu gerçekten dedim.
Neyse ki profesyonel bir hırsız olduğumdan ötürü arkadaşlar garanti belgesini de çaldım.
Buna...
Arkadaşlar bugün yeni
Anne tarifte yağı kızdırın diyor.
He.
Bir saattir küfrediyorum hiç kızmadı. Anne tarifte yağı kızdır.
<laughs> Dur hele.
Anne tarifte yağı kızdırın diyor. Bir saattir küfrediyorum hiç kızmadı.
<laughs>
Anne tarifte yağı kızdırın diyor.
En sevmediğim müzik. İstiyoruz kıyama. Gel. Sesim bu kadar ince miydi lan?
Savaş mı istiyorsunuz?
Bakın arkadaşlar bu TikTok'u çekerken tam burada kesti, ben geldim, biz geldik Elif'le. Şurada bak ayağım gözükecek.
Ben benim, siz hepiniz ben tekim.
Bak kesti burada. Gördünüz mü, şurada ayağım var yanda. Orada kestiğinde biz geldik.
Savaşı
Lan kızı kalbinden vurdun.
Beni kalbimden vuran.
Bakın gördünüz mü? Biz geldik.
Ben değil, bu vurdu.
Sürüne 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 kapımı çalacak.
Özür dile.
Karşıma geçip kıs kıs gülenler var ya.
Evden çıkma tamam oğlum. Niye? Korona var. Niye? Gerizekalı mısın? Korona var.
Of.
Bir de niye?
Orada ikinci şeyimi kaybettim.
Evden çıkma, tamam oğlum. Niye?
Kıçı.
Korona var. Niye?
İki kere düştüm.
Mısın? Korona var.
<laughs> Ah.
Bir de niye niye diyor. Evden çıkma tamam.
Kanka çok tatlısın ya. Keşke ben de senin için aynı şeyi söyleyebilsem. Sen de benim gibi yalan söyle o zaman.
Hayır hayır hayır. Orayı açmayacağım. Açmayacağım. Bu videoya 100 like gelirse o videonun sonunu gösteririm. Sonunda çok acayip bir şey yaptım. Bu videoya tam 100 like gelirse gösteririm.
Dostlarımı sayacağım. Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta. Her yanımda acı, her tarafta kalp kırıkları.
Ben bunları ölüyorum ama.
Dediğin kara gün.
Bak bu en sevdiğim. Bak. Üstüne sent atıyorum. Para atıyorum. Sent onlar.
Bana eksiklerimi sorma hayat. Babam derim, tamamlayamazsın.
Orada da bir şey yapıyordum, boş verin. Paralar alıyorum bakın. Komselam. Selam aleyküm. Ve selam. Bu fikir benim aklıma gelmiş. 16 şey olmuş. Wow. Bak burada çok güzel bir şey yaptım. Bana bana ayrılmak düş. Sen de videolarıma çıktın. Çak.
En çok da yağmur yağdığında seviyorum bu şehri.
Aynen.
İnsanların yüzleri ıslak, başları önüne eğik.
Adana'yı.
Sanki herkes suçunu kabullenmiş gibi. En çok da yağmur yağdığında
Bakın. Videonun sonunda elime bakın. Anlayanlar anladı. Ben bu TikTok'u hiç sevmiyorum. İleriden bir gün. Ay Mustafa amcama bak. İleride bir gün zengin olursam. Ne oluyor? Oha! Ben yapmadım. Oha çok iyi lan. Ne oluyor? Su yok.
Ay 60. Dur tamam. Onu da 100 like gelirse göstereceğim sonunu.
Onu hızlıca geç.
Aynen. Arkadaşlar videom buraya kadar değilse beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Kalbim size karşı böyle atıyor. Işık hızı. Videom buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.